Evet hanımlar, şimdi ilik makinenizin üzerinde ilik ayağınız yok. Eski tip bir makineniz var. Ama ilik açmak istiyorsunuz. Nasıl açacağız? Ve bazen bizim bu ilik ayağımız olmasına rağmen açamadığımız yerler oluyor. Çok katlı olan yerlerde makine geri geri başlamadığı için ben bazen bu şekilde ilik açıyorum. O zaman sıkıntısız işlem yapmış oluyorum. Normal ayakla çalıştırdığım iliklerim bu şekilde. Sizden sadece yapmanızı istediğim e, dikiş ayar sıklığınız, zikzak yaptığımız piko ayarını bu ilik yapan e, yaptığım şekilde, mesela sadece şu anda düz adımda piko yapıyorum. Ama bu pikomu sıklığını, yani bir ilik nasıl sık dikerse o şekilde ayarlıyorum. Onu yaptıktan sonra bir tek tarafını dikiyorsunuz. İlik boyu kadar diktim. Diğer tarafını da aynı şekilde yapacağım. Ve bunun hizasını böyle göz kararı, elinizin e, hani dikmiş dik, dik, dikiş dikiyorsanız biraz da gözünüz bilir. Ona göre tekrardan diğer tarafını da hizalıyorum. Bunları da hizaladıktan sonra şu şekilde bir iki tane iliğe benzer e, pikoları dikmiş oluyoruz. Şu ipliklerini de zaten biliyorsunuz, dikiş iliklerimizin kenarlarında sıkılaştırılan pekiştirmeler var. Bu iplikleri iğnemize takıp tekrar tekrar böyle yapıp tersine çevirip temizlediğimizde bizim e, ayaksız ilik açmış olacağız. Böyle ipliğe takıyorsunuz. İkincisini de takabilirsiniz. Şimdi daha hızlı göstermek istediğim için size. Ne yaptım? Ayağım olmadan da ilik açabildim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere.